Şimdi e, öncelikle çok enteresan bir maç oldu. Yani altı haftalık e, periyodun altından arkasından e, böyle bir sonuç beklemiyorduk. Yani takım hem moral motivasyon da yüksekti. Ya müsabaka aslında bizim istediğimiz şekilde başladı yani. Yani oyun bizim kontrolümüzde. E, ne yaptığını bilen bir takım görüntüsü sahada vardı. Şimdi e, ama yani sezon herhalde en güzel kafa golünü yedik. Yani öyle bir bir sıfır geriye düştük. Yani şimdi Atıf'ın defanstan dönen topu, Omolo'nun kaçırdığı, kalecinin kurtardığı pozisyon, işte Gomez'in vurduğu kafa topu. Ya bunlar hep aslında bizim iyi şeyler yaptığımıza delaletti yani. İyi gidiyordu. Yani offside'den attığımız gol hep bizi ümitlendirdi. Yani bir hep ümit içindeydik. E, çünkü oyunun gidişatı onu gösteriyordu. Ancak e, ilk yarının e, sonunda yediğimiz saçma bir penaltı tabii. Yani çok saçma bir penaltı. Yani o zamana kadar pozisyon yok. E tabii ilk yarı iki sıfır içeri giriyorsunuz. E, yani oyuncu değişiklikleri yapacağız ama iki sıfır içeri giriyor. Yine oyuncu değişikliği yaptık. Ama bu sefer ellinci dakika kalecimizin kırmızı kart. Yani kaptırdığımız bir geri pası. Yani bireysel hatalar hep. Ama sonra sevindirici bir şey. Yani oyun takım yine mücadelesinden on kişi hiç bırakmadı. Yani direndiler. Devam ettiler. Genel olarak yani oyuncuların oyun disiplininden falan memnunum. Ama bireysel hatalar bizi biraz tabii üzdü. Ee, ya tabii başımızdan eğmeyeceğiz. Yani böyle yolumuz uzun. Bayağı bir yolumuz var daha. Ya bir avantaj kaçırdık sadece. Yani bir avantajımızı biraz geri teptik. Erteledik diyeyim daha doğrusu. Ama genel olarak baktığım zaman e, yani bu skoru hak etmediğimizi düşünüyorum takım olarak. Belki üç birden sonra böyle konuşmak bazılarına yanlış gelebilir ama oyunsal anlamda bir sıkıntımız yok. Bireysel hatalardan e, mağlup olduğumuz maç. Kaybı telafi edeceğiz. Edecek bir takımım var. Yani e, bunu telafi edeceğiz. Devam edeceğiz. İyi bir takım olduk. Yolumuz da uzun. Özetle söyleyeceğim bunlar arkadaşlar.
Sorusu olan var mıydı?
Peki nazarlık olsun diyelim altı maç ardından.
Güzel bir teşekkür ediyorum.
Evet.
Yani nazarlık olsun, e, öyle olsun. <laughs> Ne diyeyim? <laughs>
Biz şeyi merak ediyoruz hocam, Gomez tercihinizi. Gomez, e, memnun musunuz Gomez'ten?
Ya bireyselliğe pek girmeyeyim de şöyle e, zaman zaman bazı oyuncular düşüşte yaşayabilir, olabilir.
Çünkü
Ama e, yani çok hemen bir, bir dönemde de oyuncuyu kaybetmek biraz geldiğimiz dönemde hepsine ihtiyacımız var. Ya iyi niyetle bakıyoruz yani aslında hepimiz.
Ama o da en kısa zamanda herkes gibi bu dönemle birlikte kendini toparlayacaktır yani. Bize her oyuncumuz lazım çünkü. Var mı?
Bir başka sorusu var mı?
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hadi kolay gelsin.